Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir aşk videosuyla yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizi setinden aşk yaşayan güzeller güzeli Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'den gelen aşk dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu görüntülerle geldik. Umarım Gökberk Demirci ve Özge Yağız severler kanalımızı takip ediyorlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takip edin arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından gelen muhteşem görüntüler, yeni haberler Ortaya Karışık kanalında olacaktır. Birbirini deli gibi seven iki aşıktan gelen aşk dolu görüntüleri topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.